Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi başlığın en önemli özelliği neydi? Metnin tamamını kapsamasıydı. Konu ve ana fikirle bağlantılı olmasıydı. Bakalım arkadaşlar, bu metni okuyalım. Her insanın ulaşmak istediği hedefler, gitmek istediği bir yol, bu yolda karşılaştığı büyük ya da küçük problemler, yaşadığı mutsuzluklar vardır. Biz bu gibi durumlarda sürekli şikayet edip sızlanırız. Durumumuzu gözden geçirip neredeyiz, nereye varmak istiyoruz ve varmak istediğimiz yere ulaşmak için nelere ihtiyacımız var diye hayatımızı gözden geçirmek pek aklımıza gelmez. Hedef belirlemek demiş, insanın bitmeyen istekleri, imkansız hedefler, hedeflerimiz ve sorunlarımız demiş. Şimdi hedef belirlemek diyemem. Sadece hedeflerden bahsetmemiş. İnsanların hedeflerinden, yaşadığı sorunlardan, kendine sorun edindiği olaylardan bahsetmiş. Bu yüzden hedeflerimiz ve sorunlarımız dersem en kapsayıcı başlığı seçmiş olurum arkadaşlar. Cevabım Deniz. Bu metin için başlıklarından hangisinin uygun olduğu söylenemez diyor. Dört tane başlık önermiş bana. Bakalım metne. Bir toplumda kadının spora katılımı, kadının o toplum içindeki genel konumunun bir yansımasıdır. Dünya genelinde de kadının konumu ve kendisine biçilen roller düşünüldüğünde sporda kadının sporcu özelliğinden önce cinsiyetiyle değerlendirildiği söylenebilir. Özellikle bin dokuz yüz yetmişlerin başından itibaren kadın ve spor konusu ciddi olarak ele alınıp tartışılmaya başlanmıştır. Gelişim düzeyleri farklı toplumlarda bu konuya olan bakış açısı değişmekte, endüstrileşmiş ülkelerde kadınların spora katılım olan oranları fazla iken gelişmekte olan ülkelerde ise bu oranın düşük olduğu görülmektedir. Bakalım arkadaşlar, bana hangi başlıkları önermiş? Kadın ve spor demiş. Evet, kadınlar ve spordan bahsediyor genel olarak. Kadının spordaki yerinden bahsediyor diyebilirim. Kadın ve spor başlığım olabilir. Biri eledim. Kadının toplumsal konumu demiş. Şimdi burada kadının toplumsal konumu dersem bunu başlık yapamam. Neden? En kapsayıcı biçimde ifade etmem gerekiyor başlık olayını. Ee, burada sadece kadının toplumsal konumundan değil, spor dallarıyla alakasından bahsetmiş. Bu yüzden iki olamaz. Şöyle bir dursun.
üçe baktım. Kadın ve sporcu olmak. Evet, kadın ve spor arasında, kadın ve sporcular arasında, kadın sporcularla ilgili bir metin aslında. Bu üç konuyla da bağlantılı olabilir. Üçü de eledim. Spordaki kadın varlığı da olabilir arkadaşlar başlığım. Zaten biri ve üçü de kapsıyor spordaki kadın varlığı dediğimde. Dördü de eledim. Hangisi olamazmış? Kadının toplumsal konumu, yani iki numaralı başlık kabul edilemez. Bu metin için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım metnimizi, en kapsayıcı olanı seçelim. En eski paranın milattan önce iki bin dokuz yüz yıllarında kullanılan altın ve gümüş sikkeler olduğu zannedilmektedir. Zamanla altın sikkeler dış ticarette ve büyük ödemelerde, bakır ve bronz gibi madenler de bozuk para olarak küçük ödemelerde kullanılmaya başlanmıştır. İç piyasada en çok kullanılan ödeme aracı ise gümüş olmuştur. Kağıt paranın ortaya çıkışı ise on sekizinci yüzyılı bulacaktır. Paranın Anadolu'ya gelişi olabilir mi arkadaşlar bunun başlığı? Olamaz. Anadolu ile ilgili hiçbir şey söylememiş, eledim. B'ye baktım. Paranın önemi olabilir mi? Paranın önemiyle ilgili hiçbir şeyden bahsetmemiş. Bu da olamaz. Paranın kullanım tarihçesi demiş C'de. Bu olabilir. Ne zaman kullanmaya başlanmış, ne zaman kağıt paralar ortaya çıkmış, bu süreçte neler yaşanmış, hep bundan bahsetmiş. C olabilir dedim. D'de paranın ticaretteki yeri diyor. Sadece yani ticarette nasıl kullanıldığını, büyük ödemelerde altın paraların kullanıldığını, küçük ödemelerde daha düşük maliyetli olan gümüş paraların kullanıldığını söylemiş ama e, başlık olarak ben bunu seçemem. Odak noktam burası değil. Odak noktam neresi? Paranın kullanım tarihçesi. Yani başlığım C şıkkı olmalıdır. Yaşamak ne güzel başlığı aşağıdaki şiirlerden hangisi için uygun değildir? Bakalım şiirlere. A. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Şimdi burada ayrılıktan bahsediyor, felaketlerden bahsediyor. Yaşamak ne güzel başlığı olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla benim cevabım A şıkkı olmalıdır. Diğer şıklara da göz atalım. B. Potinlerime ve paltoma teşekkür etmeliyim. Teşekkür etmeliyim yağan kara, bugüne, bu sevince. Kara bastığım için şükür, şükür gökyüzüne ve toprağa, ismini bilmediğim yıldızlara. Burada yaşama sevincinden söz edebilirim. Dolayısıyla eledim. C.
Yarım saat erkene kurulsun saatin, kedi gibi gerin. Oh ne güzel yine uyandım diye sevin, pencereni aç, yağmur da olsa fırtına da olsa nefes al derin derin. Burada da arkadaşlar yaşama sevincinden söz edilebilir. Dolayısıyla bunu da eledim. Denizli, hiç böyle ısınmamıştım. Daldaki vişneye, vitrindeki aydınlığa, salça kokusuna mutfağımın, akan dereye, uçan buluta, hiç böyle ısınmamıştım yaşamaya. Zaten yaşamaya ısındığını söylüyor şu an için. Dolayısıyla yaşamak ne güzel başlığı D şıkkındaki dizelerin başlığı olabilir. Bunu da eledim. Cevabım o zaman neymiş? A şıkkıymış.